Sevgili 9. sınıf kardeşim, 2. dönemde kaldığımız yerden devam ediyoruz. 14. dersimizde fiziksel ve kimyasal değişimlerden bahsetmiştik. Dedik ki Lewis yapılarını yazıp öyle güçlü etkileşimlere o şekilde başlayacağız dedik. Sonra da metalik bağdan devam edeceğiz tabi. Ama ilk önce Lewis yapılarının nasıl yazıldığını bilmemiz gerekiyor sevgili kardeşim. O zaman ne yapalım? Hadi gel Lewis yapıları nasıl yazılıyormuş birlikte öğrenip bu konuyu iyice pekiştirelim ve sonra da bol bol soru çözüp iyice olsun artık, tamam. Sonra geldik şimdi Lewis yapıları. Peki öğretmenim Lewis yapısı ne? Şuraya yazdım ben sana, bak bu notları indirebilirsin. Senin için hazırladığım notlar bunlar. Şöyle diyoruz. Atomların Lewis yapıları aralarında oluşturdukları bağlanmaları anlamak amacıyla son katmanlarındaki değerlik elektronlarının, ne diyorduk? Son katmandaki elektronlar değerlik elektronlarıydı ama B gruplarında öyle olmuyordu. Değerlik elektron, bu diğer adı neydi? Valans elektronlarıydı. Yani bağ yaparken kullandığı elektronlar aslında. Valans elektronlarının noktalar şeklinde gösterilme durumudur diyoruz. Tamam mı? Lewis yapıları yazılırken kuralımız şu. Yani biz değerlik elektronlarını göstereceğiz noktalar şeklinde. Atomların katman elektron dizilimlerini yazacağız. 1s2, 2s2 gibi diye diye yazabilirsin. Öyle de göstereceğim ama kolay olarak biz direkt yörüngeleri de yazabiliriz. Sonra son katmanlarındaki elektronlar değerlik elektronları olacak. Tamam mı? Anlattık zaten. Önceki kısımlardan değerlik elektronlarını bilebilirsin. Ben de burada zaten söyleyeceğim. Bu sebeple atomlar bağ yaparken bu elektronlarını kullanacaklarından bu elektronlar element sembolünün dört kenarına ilk önce teker teker daha sonra ise eşleşerek maksimum en fazla 8 olacak şekilde yerleştirilir. Ha, bunu 2 olanlar da var mesela, tamam mı? Yani biz kaç tane elektron varsa maksimum 4 kenara 8 olacak şekilde ilk önce teker teker sonra eşleştirerek yazacağız. Sonra efendim şu atomların, şunu bilin, son katmanlarında 1, 2, 3 değerlik elektron varsa burada istisna olarak hidrojen bir ametal, helyum bir soygaz, bor da bir yarı metaldir. Bu üçü hariç bu elektronlarını vermek isterler. Artı yüklenmek isterler. Katyonlu anyonlardan bahsetmiştik, hatırlıyor musun? Ve dolayısıyla soygaz elektron dizilimine benzemek isterler bu şekilde. Ha, son katmanları bak, bunu yapanlar son katmanlarında 1, 2, 3 elektron olanlar şurada yazdıklarım hariç metaldir. Ve unutma, metal ne yapar? Elektron verir. Son katmanda 1, 2, 3 elektron olunca vermesi daha kolaydır. He öğretmenim, 4, 5, 6, 7 elektron varsa elektron alıp soygaz elektron dizilimine benzemek için, yani katmanları tam dolu yapmak için. Soygazların katmanları tam doluydu, hatırlıyor musun?
Ve unutma, soygazlar küresel simetrik pozisyondaydı ve atomlar da aslında küresel simetriye benzemek isterler. Bu sebeple bağ yapıyorlar. Ve dolayısıyla son katmanlarına 4, 5, 6 veya 7 elektron varsa elektron alıp soygaz elektron dizilimine benzemek isterler. Yani küresel simetri oluşturmak isterler. Metaller bileşiklerine elektron vermek, ametal ise bileşiklerine elektron almak isterler. Yani elektron alırsa bak, ametaller bileşiklerinde eksi yüklenebilir. Ametaller artıda yükleniyor, ondan daha sonra bahsedeceğiz. Elektron verdiğinden dolayı değil o. Elektron alırsa ametal eksi yüklenir. Sonra metaller ise elektron vermek ve artı yüklenmek isterler. Bunu da bil. Bunlar bizim işimize yarayacak bilgiler sonraki kısımlarda, tamam mı? Özellikle iyonik ve kovalent bağda. Şöyle diyoruz. Bütün artı yüklü iyonlar katyon denir. Artı yüklü iyonları biz katyon deriz. Ama bütün katyonlar metal değildir. Bazen şöyle katyon grupları da oluyor mesela. NH4 şöyle yazarız artı. Yani bir atom grubudur. Komple bir elektron vermiş gibidir. Ama bunlar bizi ilgilendirmiyor. Bundan bahsediyoruz. Yani artı yüklü olan hepsi katyondur. Ama böyle atomik halde olursa mesela sodyum olursa sodyum artı olur mesela. Metaldir. Metaller elektron verip artı yüklü böyle atomik katyonları oluştururlar. Aynı şekilde bütün eksi yüklü iyonlar anyon olsa da bütün anyonlar ametal değildir. Böyle ametal gruplarından oluşan anyonlar da vardır. Böyle kök halinde. Böyle olursa bak şöyle parantez verirsem bu eksi bunun hepsinin eksisi gibi düşüneceksin. Buradaki artı da bunun hepsinin. Böyle atom grupları da oluyor yani. Şu bir atom grubudur. Tek bir atom gibidir. O yüzden unutma, eksi oldu mu hepsine birden biz anyon deriz. Artı oldu mu hepsine birden katyon deriz. Ha, bu kısımları şimdi bilgi olarak veriyorum. Şu an çok orada değiliz. Biz Lewis yapılarındayız şu an. Ha, soygaz elektron dizilimine benzemek için son katmanlarını 2 elektron yapma isteğini dublet. Eğer son katmanı helyuma, helyum soygazı 2 ya. Helyum soygazı 2'dir. Ben bunu nasıl yazıyordum? 1 ise 2 diye yazıyordum. Ve dolayısıyla helyumu biz artık şöyle de yazacağız kolay olsun diye. Ki genellikle ben öyle yazacağım. Şöyle 2 diye de yazabiliriz. Tamam mı? Ha, bu helyuma benzeme isteğini dublet kuralı. 8 elektron yapıp diğer soygazlara benzeme isteğini de biz ne diyoruz? Oktet kuralı diyoruz sevgili kardeşim. Buraları sakın unutma, tamam mı? Gel bakalım şimdi uygulamamızı yapalım. Bak şimdi. Aşağıdaki atomların elektron dizilimlerini yazarak nötr hallerinin ve oluşturacakları iyonların Lewis yapılarını gösteriniz. Bak, oluşturacakları iyonların da Lewis yapısını gösteriniz diyor. Oktet ve dublet kurallarından hangilerine uyduğunu belirtiniz. Bayağı uzunca olmuş ama şimdi helyum. Burada bir istisna var. Normalde biz Lewis yapısını yazarken son katmanlarında örneğin 3 elektron varsa böyle 1, 2, 3. İlk önce teker teker yazarız. Yani şöyle yazmayız. 1, 2, 3 diye yazmayız. Her kenara maksimum 2. 4 kenara maksimum 8 gelecek şekilde. Şu yanlıştır mesela. Tamam mı?
Ya da mesela bir A atomu 4 tane varsa 1, 2, 3, 4 tane yazarız. Şöyle yazmayız yani 1, 2, 3, 4 diye yazmayız. Ama şimdi helyum bir soy gaz ya. Bu soy gaz. Bu bileşik oluşturmaz. Ve dolayısıyla biz helyumu şöyle yazarız. Helyumun istisnasıdır, bunu bil. Bir tık tık. Sadece helyum böyle. Bu şu demek. Bu iki elektron böyle kararlı halde verilmez ya da alınmaz. Helyum böyle gösterilir. Böyle görürsen doğrudur. Var mı sıkıntı? Gelecekten geliyorum gençler. Bir 10 saniyeni alacağım. Hemen ekranıma döndüm. Bak şimdi burada karbon 6 olacak. Ben ona göre yapıyorum, tamam mı? Buradaki 4'ü fark etmeden 6 üzerinden işlem yapıyoruz. Yani dolayısıyla karbonu açarsak bak son katmanda 4 elektron olur. 2, 4. Proton sayısı 6'dır. Elektron sayısı da 6'dır. Buna göre işlemlerimizi yapıyoruz. Devam edebilirsin kaldığın yerden. Ufak bir dalgınlık olmuş dizgide fark etmemişiz. Şimdi sevgili kardeşim sen önceden şunu şöyle öğrendin. 1S2, 2S2, 2P2 diye öğrendin. Şimdi şöyle düşün. Şöyle yazsak daha kolay oluyor. Bak karbon 4 ya. Şöyle maksimum şöyle 2, ikinci katman 8, üçüncü katman 8, dördüncü katman 2. Maksimum bu kadar olacak şekilde. Biz şimdi şöyle yazabiliriz bir de. 2, 4 şeklinde yazabiliriz. Bak şunlar zaten ikinci katmanda 4 elektron var toplam. Değerlik elektron sayısı ve burada değerlik elektron sayısı. Bak karbon. Bu 4 elektronu teker teker bak şöyle değil. Bu yanlış. Karbon şöyle diyor hocam, böyle yapalım, böyle yapalım, sonra buraya koyalım, sonra buraya koyalım, böyle, böyle zaten 5 tane oldu bak. Şu da yanlış. Ne yapacağız? Bak 1, 2, 3, 4 şeklinde göstereceğiz. Doğrusu bu. He, bu karbon ne yapmak ister bak 4 oldu mu? Öğretmenim 4 oldu mu verse de olur alsa da olur demiyorsun, almak ister. Son katmanı 8 yapıp soygaza benzemek için, yani aslında burayı soygazlar P6 ile bitiyordu ya. Şurayı P6 yapabilmek için ne yapar bu adam? 4 elektron alır. Dolayısıyla karbon, bak karbon şurası 4 değil tabii. Karbon 6 bak şurası 6. Karbon 6 ya. Bak dikkat et. Şuraya 2. Sonra ne yaptı? Şu son katmanlarındaki elektron buraya 4 elektron alsa burayı 8 yapar. Bunun 10 elektron olur. 4 yük fazla oldu. Bak şurası 4 fazla olduğundan dolayı yükü de 4 eksi olur. Ve karbonun biz 1, 2, 3, 4 vardı. İyonu bak 1, 2, 3, 4 tane de aldı. Bu iyonun şöyle Lewis yapısını köşeli parantezde göstererek 4 eksi diye yazabiliriz. 4 elektron aldığı için. Tamam. Var mı sıkıntı? Şimdi bak birazcık daha şöyle yakınlaştırayım. Şöyle daha kolay yapacağım. 1S2, 2S2 gibi diye yapabilirsin ama şuraya yazayım bak. Oksijen 8. Direkt şöyle yazdım. 2, 6 diye yazdım. Son katmanlarında 6 elektron var. Ya da 2S2, 2P4 diye de olur. Sonra oksijeni bak atomik halde. Aha silemedik dur. Atomik halde oksijeni şöyle bak. Şu 6 elektronu 1, 2, 3, 4. İlk önce teker teker sonra eşleştirerek bak. 5, 6 böyle yapabilirsin.
Şu da olur. 1, 2, 3, 4, 5, 6 bu da olur. Nereye yazdığının bir önemi yok. Tek şart şu. İlk önce teker teker, daha sonra eşleştirerek böyle yazabiliriz. He hocam son katman 4, 5, 6, 7 elektron olunca bunlar ne yapmak istiyordu? Elektron almak istiyordu değil mi? Buraya bu adam 2 elektron alırsa 8 yapar. Dolayısıyla dikkat et bak. Oksijen ne olur? 8 protonu vardı. O zaman 10 elektron olur. Yükü eksi 2 olur ve eksi 2 yüklenir. Ve dolayısıyla elektron dizilimi ne olmuş olacak o zaman? 2, 8 olmuş olacak. Bak son katmanda 8 oldu. Oksijen atomik halde zaten son katmanda 6 tane vardı. Şöyle yazdık. Şöyle yazdık. 2 tane de aldı. O zaman oksijen 2 eksinin Lewis yapısında böyle yazabilirim. Bak eksi 2 diye belirteceğim. Yani oksijen 2 eksinin Lewis yapısı şu şekilde olmuş oldu. Gördün mü? Gördün mü? Bak karbon onun Lewis yapısı şu şekilde olmuş oldu. Buraya dikkat. Gel kloru yapalım. Şimdi bak klor 17. Şöyle yazdım. 2, 8, 7. Son katmanda 7 elektron var. O zaman kloru şöyle yazacağım bak. 1, 2, 3, 4. Sonra eşleştirerek 5, 6, maksimum 8 olacak şekilde 7. Böyle olur. Şöyle de olur. Bak nereye yazdığının bir önemi yok. İlk önce teker teker yazdın. Daha sonra 5, 6, 7 yazdım mesela. Bunlar olur. Sonra bak şöyle diyeceksin. He, son katman 7 olunca bu adam buraya bir elektron alıp 8 yapmak ister. O zaman bunu farklı kalemle yazayım. Karışacak. Bak şimdi klor 17 idi. Bir elektron alırsa 18 oldu. Yükü de eksi oldu. Elektron dizilimini yazdığımızda da şöyle oluyor. 2, 8, 8 oluyor son katman. Son katman 8 oldu bak. Klorun atomik halde zaten 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 vardı. Bir tane de aldı. Klor eksinin de Lewis yapısını ben nasıl yazıyormuşum? Şu şekilde gösteriyormuşum bak. Gördün mü? Klor eksinin de Lewis yapısı şu. Şu yani. Gördün mü? Bir tane aldı. Eksi oldu. Kalsiyum 40. Bak şimdi. Bunu yazdım bak. 2, 8, 10 yaptı. 8, 18, 2. Son katman değerlik elektronu. Bak şunlar değerlik elektronu. Son katmanda 2 elektron var. 2 olursa vermek istiyordu. Dikkat et. Dolayısıyla şimdi kalsiyumun bu halde ben Lewis yapısını şöyle yazabilirim bak. 1, 2 atomik halde. Şöyle de yazabilirim. Kalsiyum 1, 2 böyle de yazabilirim. Önemli değil. Kalsiyum şöyle yazabilir miyim? Böyle yazamam ama. Böyle yazamam. He hocam bu 2 elektronu verirse kalsiyum 2 artı şöyle olur o zaman. Öğretmenim bu 20 idi. Burada 18 elektron kalır. Artı yük 2 fazla olduğundan dolayı bak 2 artı 2 oldu. 2, 8, 8 oldu. He öğretmenim bak şurası da boş. Şurası da 0 oldu. Öğretmenim o zaman buraya 8 yazarız kalsiyumun. Evet kalsiyum 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 olur. Yükü de artı 2 olur. Böyle yazarız. Ki senin de düşeceğin yer bu. Tık tık. Böyle değil. Bizim kuralımız neydi? Son katmandaki elektronları yazmaktı. Yani şunları yazmaktı. Burada yok. 0. O zaman kalsiyum 2 artının Lewis yapısı bu.
Bu ne demek? Son katmanda elektron elektron yok kardeşim demek. Tamam mı? Böyle yazacaksın. Var mı sıkıntı? Bak fosfor 15'te yapalım. Şöyle yapalım. 2, 8, 5. Son katmanda değerlik elektron sayısı 5. Fosforu ilk önce teker teker 1, 2, 3, 4. Sonra 5'i buraya koyabilirim. Bak böyle yapabilirim. Fosfor 1, 2, 3, 4. Sonra şuraya koyabilirim. Fosfor bak 1, 2, 3, 4. Sonra şuraya koyabilirim. İstediğim gibi yapabilirim. Yani bunlar bu şekilde. Ha, son katmanda 5 elektron olursa hocam o zaman bu son katmana 3 elektron alıp 8 yapmak ister. Oktet kuralına uyar. Bak bu oktet. Gördün mü? Bu son katmanı 8 yaptı. Bu da oktet kuralına uydu. Bak dikkat et. Klor da son katmanı 8 yaptı. Bu da oktet kuralına uydu. Görüyor musun? Gördün mü? Bunlar hep oktet kuralına uydu. Şimdi birazdan oktet olmayan da yapayım. Gör iyice. He, bu son katmanı 3 elektron alacak ya. 5 vardı. O zaman bak fosfor 15'ti. 3 elektron alırsa 18 elektron olur ve yükü de 3 eksi olur. O zaman şöyle yazarız biz de. Elektron dizilimi öğretmenim 2, 8, 8. Evet, son katmanda 8 elektron oldu. Fosforu şöyle yazacağım. 1, 2, 3, 4, 5 tane vardı. Sen gör diye ben renkli yazıyorum. Sen renkli yazmak zorunda değilsin. 2, 3 tane daha aldı. Fosfor 3 eksinin de Lewis yapısı bu şekilde oldu. Noktalar şeklinde bu şekilde gösterdim. Var mı sıkıntı? Ne yaptı? Son katmanı 8 yaptığından dolayı oktet kuralına uydu. Peki öğretmenim oktet kuralına uymayan hangisi var mesela? Buraya yazdın sen de. Ben nereye yazabilirim onu? Nereye? Mesela şuraya aşağı yazayım. Oktet kuralına uymayan mesela ne var mesela öğretmenim? Mesela benim bildiğim lityum var. 3. Mesela bak 2, 1. Son katmanda bir elektron var. 1 olursa vermek ister dedik. Dolayısıyla lityumun atomik halde son katmanda bir elektron. Bak böyle yazabilirim. Lityumu şöyle yazabilirim. Bak lityumu şöyle yazabilirim. Gördün mü? Lityumu şöyle yazabilirim. Bunların hepsi doğrudur. Bu bir elektronu verirse lityum 3, 2 elektron kalır ve yükü artı 1 olur ve şöyle 2 yazarız. Ama dikkat et. Son katmanda elektron kalmadı. Bu şekilde lityum neye benzedi? Helyuma benzedi. Helyum 2'ye benzedi. Helyum soyu gazına benzedi. Ve dolayısıyla dublet kuralına uydu. Dublet kuralı. Son katmanda elektron yoksa o zaman biz lityum artıyı yazmayız. Son katmanda elektronları yazmayız. Yani burada tutup iki tane yazmayacağım. Tamam mı? Ve lityum artı bu şekilde gösterilir sevgili kardeşim. Lityum artının da Lewis yapısını bu şekilde göstermiş olduk. Anladık mı? Sorular bitti mi? Bitmedi tabii ki de. Detaylı anlatacağımızı söylemiştik. Hadi gel bakalım. Bunları sen böyle defterine güzel güzel tane tane yaz, tamam mı? Toplayalım. Şimdi son katmandaki elektronlar bize grup numarasını vermiyor muydu sevgili kardeşim? Evet bak. O zaman 1A grubundaki bir atomun son katmanında bir elektron varsa o zaman böyle yazarız. 2A grubunda böyle yazarız. Ha tabii böyle yazdım ama mesela şöyle de yazabiliriz. Önemli değil yani, tamam mı?
3A grubundaki Lewis yapısı şöyle yazılabilir. 4A grubunda böyle. Dikkat et. 5A grubunda bak şu şekilde Lewis yapısını yazacağız. 6A grubunun Lewis yapısı bu şekilde oluyor. 7A grubunun böyle, 8A grubunda bu şekilde Lewis yapılarını yazabiliriz. Son katmanlarında 8A'nın 8, 7A'nın 7, 6A'nın 6, 5A'nın 5, 4A'nın 4, 3A'nın 3, 2A'nın 2, 1A'nın 1. Hocam B gruplarından bahsedeceğiz mi? Türler arası etkileşimler kısmında B gruplarının yaptığı bağlara girmeyeceğiz. Sadece A grupları içerisinde bu işleri yapacağız sevgili kardeşim. Şimdi özür dilerim. Örnek 2 dedik. Diyor ki aşağıda verilen atomlardan hangileri bileşik oluştururken oktet kuralına uymaz? Bak son katmanı 8 yapmaz diyor. Şimdi sen şöyle yapacaksın. Flor 2, 7. Bu adam son katmana bir elektron alıp okteti tamamlamak ister. 8 yapar yani. Sodyum 2, 8, 1. Son katman bir elektron olunca verip son bir önceki katmanı 8 yapmak ister. Olur. Potasyum 19 bak yazdım. 2, 8, 8, 1. Son katmanda bir elektron var. Vermek ister. Bir önceki katmanı 8 yapmak ister ve oktet kuralına uyar. Ama demin örneğini yapmıştım. Lityum. Bak lityum 3. Bunu nasıl yazarız? Şöyle yazarız. 2, 1 diye yazarız. Bu bir katmandaki elektronu vermek ister ama son katmanı 8 değil 2 yapar. Yani bu hangi kurala uyar? Dublet kuralına uyar. Dolayısıyla doğru seçeneğimi buldum. Kükürt 16'da şöyle 2, 8, 6 yazarız. Son katmanda 6 elektron varsa buraya 2 elektron alıp 8 yapıp ne yapar? Oktete uymak ister ama burada oktete uymak istemeyen ne olmuş oldu? D seçeneği lityum olmuş oldu. Lityum dublet kuralına uyar ve helyuma benzer. Helyum soygazına benzer dedik. Nasıl gidiyor sevgili kardeşim? Harika değil mi? Süpersin sen. Hadi gel bakalım 3. sorumuzu çözelim. Aşağıda verilen atomlardan hangileri elektron alışverişiyle bileşik oluştururken artı yüklü katyon haline gelir? Bak artı yüklü olur diye soruyor. Şimdi ne dedik biz? Sodyum bak 2, 5. Bu adam buraya 3 elektron alıp bu işi görmek ister ve dolayısıyla sodyum, mavili yazayım mı? Sodyum ne yapar? Sodyum 7. Sodyum bu ne arkadaşlar? M'ye benziyor benim neler, kusura bakmayın. 10 elektron yapıp eksi 3 olur. Bak fosfor 15. Şu maviyle yazalım. 2, 8, 5. Son katman 5 elektron varsa 3 elektron ister. Dolayısıyla ne olur bu adam? Fosfor 15. Maviyle yazamadık ya. Fosfor 15'ti. Burayı 18 yapar ve 3 eksi olur. Eksi yük 3 fazla, hatırla. Bunları anlatmıştık ilk kısımda. Tamam, buralarda sıkıntı istemiyorum. Potasyum 19 bak. Öğretmenim 2, 8, 8, 1. Son katmanda bir elektron olursa vermek istiyordu. Potasyum 19 diye. Bir elektron verirse 18 elektron olur. Ve burada artı yük bir fazla olacağından dolayı bu artı yüklü olmuş olur. Bak bulduk doğru cevap, gördün mü? Oksijen mesela. Oksijene bakalım. Ben bunu 2, 6 diye yazarım. Son katman 6 olursa 2 elektron almak ister okteti tamamlamak için. Dolayısıyla ben burada ne diyeceğim? Oksijen 8'di. Burası 2 elektron alırsa 10 elektron olur toplam ve yükü de eksi 2 olmuş olur. Eksi yük 2 fazla. Klor 17. Hemen yazalım sevgili kardeşim.
2, 8, 7. Son katman 7 olursa bir elektron almak ister. O zaman da klor 17 diye 18 olur ve eksi 1 fazla olacağından dolayı eksi yüklenir. Artı yüklü olanı soruyor. C seçeneği potasyumdur dedim ve geldim nereye? Son soruma sevgili kardeşim. Son sorumda ne diyor dördüncü sorumda? Diyor ki yukarıda verilen Lewis elektron nokta gösterimlerinden hangileri yanlış olarak verilmiştir? Şimdi sevgili kardeşim potasyum. Soru sana verir bak. Potasyum 19. İlk 20 elementi bil. İlk 20 elementi bil. Klor 17. Alüminyum 13. Bunları bil. Ezbere bil. Şimdi potasyum 19 yazdım bak. Potasyum 19. Atomik halde şöyle değil mi? 2, 8, 8, 1. Son katmanda bir elektron var. Potasyumun son katmanda bir elektron var. Ama bu adam bir elektron vermek istiyordu. Harika. O zaman potasyum şöyle bir elektronunu verdi. Ve 19'du bak. Bunun 18 elektronu kaldı ve artı yük bir fazla olduğundan dolayı artı mı yüklendi? Bak son katmandaki bu elektronu verdiğinde bu adam ne oldu? 2, 8, 8, 0. Ya son katmanda elektron kalmadı. O zaman potasyum artıyı böyle yazmalıyım. Bir önceki katmanı değil, son katman yazılır. Dolayısıyla bu yanlış olmuş oldu, gördün mü? Gelelim klora. Klor 17. Yazdık hocam. Defalarca yazdık. Zaten yaza yaza hep aynı şeyleri yazacağım bak. 2, 8, 7. Atomik halde bu ne? Klor bak. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane var. Şimdi bu adam buraya bir elektron alıp 8 yapmak istemiyor mu? Dolayısıyla bak klor 17, 18 elektron oluyor ve eksi yükleniyor. Dolayısıyla ben bunu 2, 8, 8 diye yazıyorum. Dolayısıyla klor bak 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane vardı. Bir tane de aldı. Ne yaptı? Tabii ki de eksi yüklendi. Böyle vermiş. Köşeli parantezi de verebilirdi. Doğru vermiş sonuçta. Bak alüminyum. Alüminyum yazalım. Alüminyum 13 yazdım. Ben bunu 2, 8, 3 diye yazdım. Atomik halde son katmanda 3 elektron var. O zaman alüminyumu şöyle yazıyorum. 1, 2, 3 tane yazdım. Harika. Ama bu adam ne yapacak? 3 elektron olunca vermek isteyecek bu 3 elektronu. Alüminyum bu 3 elektronu verince 13'tü. 10 elektronu kalacak ve yükü 3 artı olacak. Dolayısıyla ne olmuş olacak? 2, 8 olmuş olacak. Son katmanda elektron kalmayacak. Bak kalmadı elektron. Yoksa o zaman Lewis yapısını şöyle yazarım. Yoktur, 3 artıdır. Son katmanda elektron yoksa yoktur. Zaten burada da 3 artı diye vermiş. Doğru demiş. Yanlış sorduğundan dolayı doğru seçeneğim A seçeneği yalnız 1 olacak. Ve bu şekilde biz Lewis yapılarında hiçbir sorun yaşamayacağız. Ha öğretmenim anlattın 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 da ben şu şu kısımları anlatamadım. Yani şu şu kısımlarda biraz sıkıntı var dediğin yerleri yorumlarda kesinlikle belirtiyorsun. Celal Hoca da o kısımlarla alakalı belki özel, senin için özel ders konseptinde video olarak da çözüp seninle paylaşabilirim. Sakın unutma. Ama genel olarak Lewis yapılarını yazdıysak iyonik ve kovalent bağdan korkma, tamam mı? O kısımları anlatacağız.
Bundan sonraki dersimiz neyle alakalı olacak? Tabii ki de metalik bağla başlayacağız sevgili kardeşim. Çünkü müfredatında, ders kitabında metalik bağ veriyor. Biz önceden metalik bağı en son anlatırdık. Şimdi metalik bağı ilk önce anlatıyoruz. Ama önden dedim Lewis yapılarını bilelim. Bu şekilde yorum yapmamız daha kolay olur. Dinlediğin için çok teşekkür ediyorum. İkinci dönem sana da bana da hayırlı olsun. Daha dönemin başındayız. Yapacak çok işimiz var. O zaman burada kaldık. Kendine iyi bak. İyi çalışmalar.